Fotoğraf Şişli'de bir ev efendim. Tam da bu gördüğünüz durumda duvarı yıkık. Kentsel dönüşüm kapsamında 3 binanın yıkımına başlandı Şişli'de. Fakat kepçenin darbesi işte yandaki binada da bu binada da hasara neden oldu. Üstelik içeride yaşayanlar varken büyük korku yaşayan ve işte böyle duvarsız kalan bina sakinleri şimdi ne yapacaklarını düşünüyor.
Bir vurayım da indireyim gibi yaptı. Kızımın yatak odası komple içeri çökmüş.
Kepçe operatörü hedefi şaşırdı. Onların evi bu hale geldi.
Allah'tan kepçe altta kalmadı.
Tablo aslında tanıdık. 2 ay önce Avcılar'da bu bina sakinlerinin başına gelmişti. Son olarak Şişli'deki riskli 3 bina için belediye yıkım kararı aldı. Kepçe operatörü darbeyi vurdu.
Burası da riskli binanın duvarı, zaten oldukça eski. Bakın betonlar elinizde kalıyor.
Bayağı deprem gibi ses geldi. Çocuk ağlayarak arka tarafa geldi.
Yıkılacak binalar boştu ama 7 katlı bu bina değil. Apartman sakinleri isyan etti.
Burası bizim çocuğumuzun, benim yeğenimin odası. Vinç bu Türk bayrağını çekerek buradan koparıp aldı.
İşte tehlikeyi gösteren en net tablo burası. Yıkımı yapılan binanın yanındaki iş merkezinin otopark girişindeyiz. O çalışmada buradaki duvarda tamamen yıkıldı. Sürekli araç girişi var burada. Hatta ölümlü bir kazanın yaşanması an meselesiydi.
Zaten bizim bina olmasaydı o bina gelirdi aşağı. Verilmiş sadakaları var.
Yıkım sırasında hasar gören bütün duvarlar tamamen onarıldı. Ekipler çalışmaya sabah erken saatlerde başladı. Bir taraftan yıkım işlemleri sürerken bir taraftan da sulama yapılıyor.
Herkes protesto etti. Kimse çıkmıyor binadan. Herkes şu anda evinde.
Savaş.